Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle bu iki çikolatayı şey yapacağız. Açtım, bir kere denemiştim. Ben bunu yeni açıyorum. Hatta bir kere denedim. Yine de karşılaştıracağım. Evet arkadaşlar. Bir parça aldım. Hepsini yemem. Hmm. Sonra bir de bundan Dubai çikolata gibi gözüküyor ya. Şu kadar aldım. Biraz fazla oldu ama neyse. Evet arkadaşlar. Hmm. Böyle çikolatalarımız var. Dur bir dakika ya, neyse. Evet arkadaşlar, poşette burada kalsın. Neyse ya. Kalsın içinde bu. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu e, bu çikolatadan ve bu da bundan. Bu yeni çıktı arkadaşlar. Yine de ikisini de deniyorum. İlk baş bundan başlayacağım. Çünkü bu ilk baş bunu yersem ha ama ilk başta bunu yiyeyim bence. Arkadaşlar bir de arada sırada ağzımı açabiliyorum. Özür dilerim. Şey, alıştım böyle. Eskiden geniz eti vardı. Neyse. Neyse arkadaşlar. Şimdi çikolatayı tadacağım. Ellerim çok fena çikolata oldu. Güzel. Tadı Dubai çikolatasına benziyor. Buna fazla almışım diye koyuyorum. Arkadaşlar ellerime bakın ya. Neyse arkadaşlar. Ee, iki çikolata da çok güzeldi. Şundan bir daha tadacağım ya.
İkisi de gerçekten çok güzel. Ama itiraf etmem gerekir ki çok yiyorum ya. Annem kızacak şimdi. Annem kızarsa. Nasıl arkadaşlar? En güzeli buydu arkadaşlar. Yeni çıkmış. Gerçekten adamlar efsane yapmış arkadaşlar. E tabi bunun tadını da beğenmedim değil yani arkadaşlar. Bu da çok güzeldi. Tadı ayrı bir şeydi. E, efsa- ayrı bir efsaneydi ama arkadaşlar çok yumuşak olmuş. Aynı çikolata gibi. O da eriyor ama bunda adamlar gofret gibi yapmışlar. Ben böyle, ben çok su şeyleri sevmem ya. İçi çok böyle su gibi olmuş. Ya su gibi demeyelim de çikolata gibi eriyor olmuş. Tabi bunda da öyle olmadığı için katkı maddesi kullanmış, kullanılmış kesin. Daha okumadım açıklaması. Hadi okuyayım ya. Bir şey vardı. Antep fıstıklı bu. İçinde köşe gördü. Neyse arkadaşlar, herhalde domuz eti de olmayacak. Olacak değil yani. Hem biz Türk'üz. Hiç kimse böyle bir şey yapmaz. Evet arkadaşlar, kazanan bu oldu. Ya, bu iş, bu da güzeldi. İkisi de güzeldi ama kazanan bu oldu arkadaşlar. Ben bu elimle kamerayı nasıl kapatacağım? Ellerimi sileyim. Arkadaşlar şimdi şimdi belki kanalımı değiştiririm. Değiştirmeden suyumu içmeliyim.